yirmi yedi Haziran Cuma akşamından herkese merhaba. Bugün Almanya'dan iki önemli haber var. Uzun zamandır tartışılan konularda karara varıldı. Aile birleşimi bazı kişiler için durduruldu ve asgari ücret de belli oldu. Ayrıca hükümet ortağı S P D'nin kongresi vardı bugün. Türkiye ve C H P mesajı dikkat çekti. Diğer başlıklar ve ayrıntılar için de başlayalım. Almanya'da uzun süredir tartışılan aile birleşimi konusunda meclis kararını verdi. Artık ikincil koruma statüsünde olan sığınmacılar en az iki yıl boyunca ailelerini Almanya'ya getiremeyecek. Bu yasa özellikle savaş bölgelerinden gelen ama tam mülteci statüsü alamamış kişileri kapsıyor. Peki bu tam mülteci sayılmayan kişiler kim? Genellikle savaş, iç karışıklık ve ağır güvenlik sorunları yaşanan ülkelerden geliyorlar. Örneğin Suriye, Afganistan ve Somali gibi. Ancak başvuruları değerlendirildiğinde kendilerine yönelik kişisel ve özgün bir tehdit, örneğin siyasi takip, baskı veya bireysel tehlike kanıtlanamıyor. Bu durumda Almanya onlara tam mülteci statüsü vermiyor ama diğer yandan bu kişilerin geldiği ülkede genel durum çok kötü. Ölüm riski, savaş, işkence veya insanlık dışı muamele tehlikesi var. Bu nedenle bu kişileri de geri göndermek insani açıdan mümkün olmuyor. Bu gibi durumlarda Almanya onlara ikincil bir statü veriyor. En büyük gruplardan biri de Suriye'den gelenler. Bu kişiler geçici bir korumayla Almanya'da kalıyor ama tüm haklardan yararlanamıyorlar. Şimdiye kadar bu kişilerin yakınları, yani eşleri ve çocukları Almanya'ya geliyordu. Ama aile birleşimiyle gelecek kişilerin sayısı ayda bin kişiyle sınırlandırılmıştı. Bu da yılda ortalama on iki bin kişi demek. Yeni yasayla bu uygulama iki yıllığına durduruldu. Sadece çok özel durumlarda istisna yapılabilecek. İçişleri Bakanı Alexander Dobrindt bu düzenlemeyi göçün düzenli ve sınırlı bir şekilde yönetilmesi gerektiği gerekçesiyle savundu. Bakan, Almanya'da sosyal sistemler, eğitim, konut ve entegrasyon konularının da bir kapasitesi var. Bu dengeleri korumak zorundayız dedi. Yasaya destek veren partilerden S P D bunun kolay verilmiş bir oy olmadığını belirterek düzenlemenin sadece geçici olduğuna ve hassas durumlarda aile birleşiminin yine mümkün olacağına dikkat çekti. Muhalefet partilerinden bazıları karara tepki gösterdi. Yeşiller ve Sol Parti aile birliğinin entegrasyon için önemli olduğunu ve bu gibi sınırlamaların uzun vadede sosyal sorunlar doğurabileceğini söyledi. Öte yandan aşırı sağ partiler bu yasayı desteklerken yeterli bulmadıklarını da belirttiler. Düzenleme şu anda sadece iki yıl için geçerli. Bu sürenin uzatılıp uzatılmayacağı ya da yasada değişikliğe gidilip gidilmeyeceği önümüzdeki yıllarda yeniden gündem olabilir. Sonuç olarak Almanya'da bulunan ve ikincil koruma statüsüne sahip yaklaşık üç yüz seksen bin kişi iki bin yirmi altıya kadar ailelerini yanına alamayacak ve belki biraz daha fazla. Ancak kişisel ve zorlayıcı durumlarda başvuru yolu açık kalmaya devam edecek.
Almanya'da asgari ücretin önümüzdeki iki yıl için kademeli olarak artırılması kararlaştırıldı. Halen saatlik on iki avro seksen iki sent olan yasal asgari ücret iki bin yirmi altıda önce on üç, on üç avro doksan sente, iki bin yirmi yedide ise on dört avro altmış sente yükseltilecek. Bu karar iki yılda bir toplanan asgari ücret komisyonu tarafından alındı. Komisyon işçi temsilcileri, işveren temsilcileri ve bağımsız bir başkandan oluşuyor. Komisyonun verdiği karar daha sonra Almanya Çalışma Bakanlığı tarafından yasalaştırılıyor. Bu yılki görüşmeler çok kolay geçmedi. Taraflar uzun süre uzlaşamadı. Ancak sonunda oy birliğiyle bir karara varıldı. Komisyon Başkanı Christina Schönefeld, bu karar hem işçilerin hem de işverenlerin durumunu gözeten bir uzlaşıdır dedi. S P D seçim kampanyasında asgari ücretin on beş avro olmasını talep ediyordu ancak komisyon siyasi müdahaleye karşı durdu ve biz bağımsız bir kuruluz dedi. Sendika temsilcilerine göre bu artış tam zamanlı çalışan bir kişi için iki bin yirmi altıda aylık ortalama yüz doksan avro brüt, iki bin yirmi yedide ise toplamda üç yüz on avro brüt gelir artışı anlamına geliyor. Yeni tarihler ve ücretler özetlenecek olursa bir Ocak iki bin yirmi altıda saatlik asgari ücret on üç avro doksan sent olacak. bir Ocak iki bin yirmi yedide ise saatlik asgari ücret on dört avro altmış sente çıkacak. Şu anki asgari ücret ise on iki avro seksen iki sent. Asgari ücret Almanya'da ilk kez iki bin on beş yılında Angela Merkel döneminde uygulanmaya konulmuştu. O zaman saatlik sekiz avro elli sent olarak belirlenmişti ve o günden bu yana da on kez arttırıldı. Almanya'da hükümet ortağı olan Sosyal Demokrat Parti S P D, Berlin'de düzenlenen parti kongresinde Türkiye'ye yönelik açıklamalarına da yer verdi. Bir karar metni gündeme alındı. Bu metinde yer aldı hem Türkiye hem de C H P. Ekrem İmamoğlu'na özgürlük çağrısı yapılırken Türkiye'de hukuk devleti ve demokratik seçim ilkelerinin zayıfladığı ifade edildi. S P D'nin yürütme kurulu tarafından hazırlanan metinde Türkiye'deki muhalefete baskı uygulandığı ve bu durumun derin kaygıyla takip edildiği belirtildi. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğuysa siyasi amaçlarla gerçekleştirilen bir baskı aracı olarak tanımlandı. S P D, İmamoğlu'nun hukuki zemini olmayan bir şekilde tutuklandığını ve bu durumun Türkiye'de siyasi rekabeti engellemeye yönelik bir girişim olduğunu savundu. Metinde Türkiye'de demokrasiye ve özgür seçimlere zarar veren bir süreçle karşı karşıyayız ifadesine yer verildi. Parti, A K P hükümetine açık çağrıda bulunarak Ekrem İmamoğlu ve diğer tüm siyasi tutuklular derhal serbest bırakılmalı, anayasal standartlara geri dönülmelidir dedi. Metinde Avrupa Birliği ile ilişkilerin sağlıklı ilerlemesi için Türkiye'de hukuk devletinin güçlendirilmesi gerektiği de söylendi. S P D Türkiye'de gösterilere katılanlara da destek mesajı vererek İstanbul ve diğer büyük şehirlerde büyük bir cesaretle demokrasi için sokağa çıkan herkesle dayanışma içindeyiz. Kardeş partimiz C H P ve Özgür Türkiye için mücadele eden herkesin yanındayız ifadesi kullanıldı.
Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Antonio Costa, İsrail'in Gazze'de uluslararası hukuku ihlal ettiğini ve Avrupa Birliği ile yürürlükteki ortaklık anlaşmasının temel şartlarını çiğnediğini açıkladı. Costa, Brüksel'de düzenlenen Avrupa Birliği zirvesi sonrasında yaptığı açıklamada Temmuz ayında gerçekleştirilecek Avrupa Birliği Dış İş, Dışişleri Bakanları toplantısında bu konuda karar alınması gerektiğini belirtti. Costa, İsrail dostumuzdur ama dostlarla açık ve dürüst olmamız gerekir. Gazze'deki insani durum kabul edilemez. Hiç kimse yaşananları görmezden gelemez dedi. Costa, İsrail'in Avrupa Birliği ile yürürlükteki ortaklık anlaşmasının ikinci maddesinde yer alan insan haklarına ve uluslararası hukuka uyma zorunluluğunu açıkça ihlal ettiğini söyleyerek Gazze'de insan haklarının sistematik olarak ihlal edildiğini yapılan değerlendirmelerle ortaya konduğunu da belirtti. Costa, Avrupa Birliği Dış İlişkiler ve Güvenlik Politikası Yüksek Temsilcisi Kaja Kallas'a Temmuz ayındaki toplantıda bu hukuk ihlaline karşılık gerekli adımların belirlenmesi talimatını verdiklerini açıkladı. Costa ayrıca İsrail'le diyaloğun süreceğini, ancak İsrail'in ateşkesi kabul etmesi, insani yardıma izin vermesi, insan haklarına saygı göstermesi ve işgal altındaki Filistin topraklarındaki yasa dışı yerleşim faaliyetlerini durdurması gerektiğini vurguladı. Almanya'da Merz hükümeti göreve başlamasının ardından ilk federal bütçe taslağını açıkladı. Ancak taslakta koalisyon sözleşmesinde yer alan elektrik vergisi indirimine genel düzeyde yer verilmemesi dikkat çekti. Maliye Bakanı Lars Klingbeil'ın hazırladığı iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı federal bütçe taslağında federal vergi, elektrik vergisinde genel bir indirim yer almadı bu federal bütçe taslağında. Plana göre yalnızca üretim sanayisi ve tarım ormancılık alanında faaliyet gösteren şirketlere vergi indirimi öngörülüyor. Yani ev kullanıcıları ve küçük esnaf bu indirimden faydalanamayacak. Oysaki hükümet koalisyon anlaşmasında elektrik vergisinin herkes için Avrupa Birliği'nin belirlediği en düşük seviyeye indirileceğini açıkça vaat etmişti. Hatta seçmenlere kilowatt saat başına en az beş sent daha az ödeyecekleri sözü verilmişti. Şimdi ise hükümet sadece şebeke ücretlerinde ve gaz depolama vergisinde düzenleme planlıyor. Elektrik vergisine dokunulmuyor. Almanya Vergi Mükellefleri Derneği Başkanı Rainer Holznagel duruma bu küçük bir yön değişikliği değildir. Açıkça sözlerinden döndüler. Hükümet herkes için vergi indirimi vaat etti ama şimdi sadece şirketleri destekliyor. Vatandaşlar yine dışarıda kaldı diyerek sert tepki gösterdi. Almanya, Avrupa'da sağlık hizmetlerine en fazla para harcayan ülke olmasına rağmen halkın önemli bir kısmı sağlık sistemine güvenmiyor. iki bin yirmi üç yılında ülkede sağlık harcamaları beş yüz milyar avroyu aştı ancak bu rekor harcama bile insanların adil bir tedavi görürüm inancını arttırmadı. Avrupa genelinde yapılan araştırmaya göre Almanların sadece yüzde elli üçü sağlık sistemini adil buluyor. Her üç kişiden biri, yani yüzde otuz altısı ciddi bir hastalık durumunda uygun bir tedavi alacağına güvenmiyor. Bu araştırma iki bin yirmi beş yılının Şubat ve Mart ayları arasında yirmi iki Avrupa ülkesinde yirmi yedi bin kişiyle yapıldı. Avrupa genelinde yalnızca yüzde on beşlik bir kesim ciddi bir hastalıkta gerekli tedaviyi kesinlikle alırım diyebiliyor. yüzde kırk üçü kararsız, yüzde kırk ikisi ise güvensiz hissediyor. Raporda gelir seviyesi düşük veya psikolojik sorunlar yaşayan kişilerin sağlık sistemine daha çok güvensizlik duyduğu vurgulanıyor. Yani en çok desteğe ihtiyacı olanlar sistem tarafından dışarıda bırakılma korkusu yaşıyor. Belçika ve İsviçre gibi ülkelerde halk sağlık sisteminden memnun ama sistem adil mi sorusuna aynı güvenle cevap verilmiyor. Örneğin Belçika'da sağlık sisteminden memnun olanlar yüzde seksen bir ancak adil diyenler yüzde altmış üç. İsviçre'de de benzer bir fark görülüyor. Evet, bu haberle Avrupa gündeminin de sonuna geldik. Ayrıca yayınlarımıza bir süreliğine de ara veriyoruz. Bu süre zarfında bizi takip eden, paylaşan, yanımızda olan herkese çok teşekkür ederiz. Yaz bitiminde yeni sezonda yeniden buluşmak ümidiyle diyelim. Hoşça kalın efendim.